Saat şu an beş altı çeyrek geçiyor. Bütün eşyalarımı toparladım. Ee, yedek yakıtımı da aldım. Bugünkü hedef beş Bostancı üzerinden eşyalarımı evde bir koymuştum. Şu an tekrar check ediyorum. Bagaj kapalı mı değil mi diye. Çünkü bu raddeden sonrası devam edecek. Ve gidebildiğim kadar gideceğim. Biraz daha hızlanıp tam şeride girmeyi deneyeceğim. Ama birazcık hızlı geliyorlar. Bakalım. Belki de gerek kalmayacak. Tamamdır. Yoldayım tekrardan. Hedef Bolu. Az önce kenarı çektim. Şimdiki, şimdiki fotoğraf çekip yola devam edeceğim. Buradan Bolu'ya kadar neredeyse yolu yarıladım. Tam şurayı.
Dayı bisikletine tahta kasa bağlayıp süt taşıyor ya. Only in Sapanca. Tamamdır, yola devam et. Neredeyse Yedigöller'e geldim sayılır. yedide evden çıktım Bostancı'dan. Yani Bolu Dağı'nı falan saymazsak herhalde yetmiş beş yetmişte falan geldim yani stabil bir hızla geldim. dört kez falan durdum. Şu an bu beşinci duruşum. Ya aslında bu molamı da yorgunluktan değil de biraz da manzaraya bakmak için verdim. Yani Yedigöller'e gidince büyük ihtimalle kalabalık olacak orası. Kendime sessiz sakin bir köşe bulmuşken tadını çıkartayım dedim. Biz sekiz saattir falan yoldayım herhalde ama dinlene dinlene yavaş yavaş geliyorum. Muhtemelen sadece seyahat saatini hesaplasak herhalde yine altı saati bulurdu. Uzun sürüyor. Bir de ücretsiz yoldan geldim, otobandan gelmedim. Yani en yavaş yoldan muhtemelen en yavaş araç ile geldim. Bir de yük fazla. Motorun normal çekişinden kıyaslayabiliyorum. Yani normalde daha hızlı gidebileceğimi biliyorken üzerindeki yüklerden ötürü daha az çekiyor. Tam ne taşıdığımı soruyorsanız da beş litre benzin. Sırf şu mesafe için. Eğer olur da Yedigöller'in çevresinde gezmek istersem, yakıt harcarsam muhtemelen benzini bulamayacağım. O yüzden taşımam gereken bir yüktü. Fotoğraf ekipmanlarım zaten kendisi başlı başına bir ağırlık. Yani bir beş altı kilo vardır en azından. Sadece kamera neredeyse bir kilo. Lensler var, tripod var. Çadırımı getirdim. Hani buraya kadar gelebileceğimden bile emin değildim aslında. Hani bakacaktım gidişata göre. Yorulursam geri dönecektim ya da bir yerde pansiyona kalacaktım ama Yedigöller'e kadar geldim sayılır. Bir şekilde kendimi atabilirsem ve çadır kurabilirsem en azından kalırım. Getirdim uyku tulumu, sandalye, ufak bir hamak ve uyku tulumunun altına serilecek şişirmelik yatak ve nedense moka kahve şeyi getirdim. Hasiktir. Ee, sabah kahve yapmayı deneyeceğim kendime. Ateş yakıp <laughs> öyle bir heyecana geçtim nedense. Fotoğraf çekerim, ondan sonra yavaş yavaş yoluma bakarım. Belki kamp kuracak bir yer bulurum yukarıda.
Mola yerimden toparlandım. Yedigöller'e az kaldı, tahminen bir yirmi beş dakikada orada olurum.
Evet, neredeyse bir yarım saat geçti. Daha yani yirmi kilometre bile gelmemişim. on yedi kilometrelik şeyde, e, yolda ilk defa daha ışık görüyorum şu an. Kenara çekip durmak istedim. Çok soğuk. O yüzden ekstra bir şeyler giyineceğim. Eldivenlerimi değiştireceğim. Yol bayağı karanlık yani. Sadece yıldızları görüyorum. Bir de önümde beş metre aydınlatan ışığı. Motorun ışığı çok iyi değil çünkü. Dediğim gibi burada bir eldivenlerimi değiştireceğim. Bir boyunluğumu değiştireceğim. Ondan sonra yola devam edeceğim. Umarım çok geç olmadan da iki saat aşağı yukarı varırım. Şu eldivenlerine tekrar karanlığa girdim. Yol böyle. Bir yerlere erişim sağlayabiliyorum. Ve şunu bilmek her şeyi çok tatlı buluyorum. Düşünmüştüm ne dinlesem diye. Sanırım harika bir albüm buldum. Eskimiyor, eskimiyor. Bakalım.
Holy fuck fuck fuck. Tamam, şu an buradayım. Tahminimce buralardan yola çıktım. Yedigöller. Şu ince patikamsı yeri takip ettim. Oradan bu sarı yola bağlandım. Sarı yoldan sonra buraya geldim. Yaklaşık bir kırk dakikaya falan Ereğli'de olurum diye gözüküyor. Şu manzarayı gördüm ve durdum. Sanırım şöyle kıvrımlı bir şekilde bir nehir akıyor. Ve sabah sisinin o nehrin üzerinde olduğunu gördüm.
Evet, şu an Sakarya sınırına içeri girdim. Ereğli'den Karasu'ya doğru gidiyorum. Sonra da biraz daha devam edip büyük ihtimalle güneye doğru, İstanbul yönüne doğru sapmaya başlayacağım. Ama şimdilik olabildiğince denizin kenarından gidiyorum. Sebebi yok. Öyle gidiyorum, gidesim geldi. Deniz göresim geldi mesela. Karadeniz, değişik. Evet, avuç içlerim ağrımaya başladı. Bayağı de artık kıçımı hissetmiyorum. Hop, Kocaeli tarafındayım. Ee, Kaynarca bir de Kandıra'ydı galiba. İkisini geçtim. Şimdi İstanbul'a doğru döndüm. Yani e, güneye ineceğim, İzmit'e. Oradan da İstanbul'a devam edeceğim. Ama yakıtım bitti. Neyse ki bu var. Bir de on bir. Aa, yokuş.